Beğendiniz mi?
İlginç bir zevkiniz var.
Büyüklerim göndermiş. Yepyeni bir sayfa açıyoruz ya.
Bildiğim kadarıyla yeni sayfalar bembeyaz olur Ejder Bey.
İşte biz buna sanatın göreceliliği diyoruz. Bunlar belki sizin için sadece birer leke. Ama benim için geçmişten alınan dersler. Açılan her beyaz sayfada bu lekeler benim yardımcımdır.
Ne güzel. Acaba bu özel ve derin sanat sohbetimizi burada bitirsek de işimize mi odaklansak? Hani önümüzde çok önemli ve büyük bir sevkiyat var ya.
Lütfen.
Ejder Arcan. Son bir hafta içinde Londra'ya uçmuş.
Bağlantısı Londra'da mı?
Ya öyle ya da bağlantısıyla Londra'da görüşüyor.
Neden bu adam ya?
Belli ki yurt dışı bağlantıları var.
Adem haklı. Tam sevkiyat öncesi Timur'un ortağı olduğuna göre.
Benim kafam karıştı. Yani siz bu adamın bizim bilmediğimiz bir hikmeti mi var diyorsunuz?
Biz bu sevkiyatın tepesine inersek bu adamın hikmeti mikmeti kalmaz diyorum abi.
İnşallah Ayhan, İnşallah. Adem sen de Yasemin Hanım'la bir konuş bakalım bu adam hakkında. Yüzün düştü. Yasemin Hanım hala bizimle değil mi?
Emin değilim abi.
Aa, sen nereden çıktın be? İstersen bizim evde sana bir oda verelim. Bu ne böyle?
Aa, kovsaydın bari. Havuz kenarında foto atmışsın, canım çekti.
Hı hı, tabii tabii kesin çekmiştir.
Furkan nerede?
İşte geldik asıl konuya.
Ya telefonla aradım açmadı, uyuyor mu hala?
Evde değil Defneciğim.
Bak sen, neredeymiş?
Babamın yanında işe başladı. Öyle çok evde olmayacak artık. Sizin gece gezmeleriniz de yalan oldu.
Kim demiş onu ya? Hoş geldin. Aramışsın, dönecektim. Vaktim olmadı.
Niye erken geldin sen ya?
Ya ilk gün fazla çalışmak olmaz.
Takım çok yakışmış yalnız. İşe başlamışsın.
Öyle oldu.
E söyleseydin kutlardık ya.
E kutlayalım, geç mi kaldık?
E tamam o zaman hemen çıkalım hadi.
Hadi.
Yüzüne ne oldu?
Biriyle kavga ettim.
Kiminle?
<laughs> Benim tuvaletin kapısıyla. Durup dururken çarptı bana.
Neden?
Deli de ondan. Yanından geçiyordum. Bir anda hareket etti, çarptı.
<laughs>
Ben de sinirlenip ittim onu. <laughs> Komik mi?
Evet.
Hmm, o zaman sana masayla olan çarpışmamızı da anlatmam lazım. Yanında suç ortağı sandalyede vardı. Ne yaptım biliyor musun?
Aa!
Miau. Kedi kılığına girip onlardan intikam almaya karar verdim. Yanlarına sokulup kendimi sevdirdim. Sonra da gizlice hepsini tırmaladım.
Ben de yap, ben de yap. Çok güzel.
Tamam, yapalım. Peki söyle bakalım, sen tekir misin, sarma mısın?
Sarma.
Kesinlikle sarmaz. Kaldır kafanı.
Ferda bir gelir misin?
Gelelim bakalım.
Ece'den uzak duracaksın.
<laughs> Allah Allah. Kızım benim bir şey yaptığım yok. Çocuk kendisi geliyor. Kan çekiyor herhalde. <laughs> Ne yapıyorsun ya? Aa.
Ne oluyor?
Nevin bana kızıyordu da.
Vallahi kusura bakma, haklı. Bence de şikayetçi olmalısın.
Bakın. Beni gerçekten seviyor. Çok aşık. Kıskanıyor biliyorum. Ya o gün zaten bir öfke patlaması yaşadı. Ben de hatalıydım, benim de hatam var.
Rica edeceğim, böyle konuşma. Yani şiddetin bahanesi yok. Olamaz da.
Ben sizi de bulaştırdım bu işe. Ben gideyim en iyisi.
Bir dakika, öyle demek istemedim. Affedersin. Yanlış anladın.
Yok ben... Ben gerçekten kimseye rahatsızlık vermek istemiyorum.
Vermiyorsun zaten. İstediğin kadar kalabilirsin. Değil mi Nevin? Bir şey desene.
Ya tabii canım, nereye gidiyorsun?
Nasıl teşekkür edeceğim bilemiyorum. Gerçekten. Çok iyi insanlarsınız. Nevin ne kadar şanslısın. Güzeller güzeli bir kızın var. Öyle merhametli aslan gibi bir eşin var. Allah bir gün bana da nasip eder inşallah.
Önemli bir şey mi oldu?
Ya seni böyle çağırdım ama bir kadın var. Nevin'in arkadaşı. Ya belki sen konuşursun diye böyle çağırdım.
Nasıl yani? Kim ki?
Şiddet görmüş bir kadın.
Nerede şimdi?
Şu anda bizim evde. Hatta birkaç gün kalacak. O yüzden yani sen bizden daha iyi konuşursun. Belki yani konuşmak istersin diye düşündüm.
İyi düşünmüşsün. Hatta kocasıyla ilgili uzaklaştırma kararı da alırız. Ben onunla karakola da giderim.
İşte sevgilisiymiş sanırım. Ve daha önce böyle bir şey yapmamış. O yüzden kadın karakola gitmek istemiyor.
Ya bir kere yapan sürekli yapar bunu. Bu bir hastalık. Bir sürü kadın var şiddete maruz kalan, susan, korkan. Keşke hepsine yardım edebilsem de. Neyse ne zaman hazırsa sen söyle, ben konuşmaya hazırım.
Sürekli olarak benim koruma içgüdümle dalga geçiyorsun ama sen de benim gibisin. Birinin yardıma ihtiyacı olduğunda hiç geri durmuyorsun.
Çünkü ben nasıl hissettiklerini biliyorum ve yalnız kalmalarını istemiyorum.
Ay tamam dur Nevin, ben yaparım bebeğim ya.
Ferda bana bebeğim falan deme, çekil şuradan.
Ay üf, Nevin ya. Vallahi yani ben de keyfimden kalmıyorum burada herhalde Nevin. Herif elimdeki bütün parayı aldı diyorum sana. Gibi kaldım ortada. Ne yapsaydım?
Hı hı. Eminim öyledir.
Bak ayıp ediyorsun ama Nevin. Vallahi bak yalan söylemiyorum.
Neyse ne. Birkaç gün kalacağım dedim, birkaç gün kal bakalım.
Aynen. Hem sonuçta sana hayatının iyiliğini yapmış biri var yani burada. Birkaç gün idare edeceksin artık.
Ferda uzatma.
Ha bu arada iyilik demişken aklıma geldi. Benimki ne yapıyor? Uyudu mu?
Benimki falan diye konuşma bak, zaten sinirlerim tepemde, gece gece zıvanadan çıkarma beni.
Tamam be. Üf. Şurada iki şaka yapıyoruz yüzün gülsün diye herhalde. Bu ne kadar güzel kokuyor Nevin ya. Nereden aldın bu yumuşatıcıyı? Ay gerçekten çok güzel kokuyor.
Bir çay daha ister misiniz? Tazeleyeyim mi?
Yok. Ben artık kahveye geçeyim Fatma.
Tamam.